Yaramı ye ajdar, yaramı ye ajdar, yaramı ye, yaramı ye ajdar. Yaramı ye ajdar, yaramı ye ajdar, yaramı ye, yaramı ye ajdar.
Medyamı boş koy, hepsi cenabet. Ülkemdeki kıyamete alamet. Çikitayı siktir et, dene bu sucuğu. Ajdar yırtık kondom çocuğu. Gülün ama bu durum toplum yarası. Çözümü gençlikse aptal yarısı. Mankeni yolla malafatı dikeyim. Seni alkışlayan elleri sikeyim. İnsan ırkında sen çok özelsin. Rahme düşen en aptal spermsin. Eğitim sistemine tek yanıtsın. Darwin teorisine ilk yanıtsın. Televizyon dediğiniz bir boktur. Çıkıp içine sıçmayan göt yoktur. Caner Tülinler, Ahu Meriçler. Yettiniz artık ulan aç piçler. Ey çılgın Türk, uyan artık uyan, kuyunu kazan çok. Yok mu sesi duyan, daha neyi nasıl anlatmalı bilemem. Sırıtına bakın ama ben buna gülemem. Sen kuyu göster, ben de taş attım. Soktum tersten gözünü yaşarttım. Popunuz şak şak, topunuz yavşak. Yine özeldi rap, geçti taşak. Yo, fuck you media.
Cüneyt abi, sanki dünyayı kurtarmış adamsın. Türkiye'yi de kurtarabilir misin?
Siktir be!